Çok bekledim. Bekliyorum ama bir türlü gelmiyor o telefon. Ama gene de oğlumla aynı şehirde yaşıyorum. Alo, buyurun Piraye Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, eğer konum atarsanız Niyazi oraya gelecek ve sizi alıp buraya getirecek.
Piraye Hanım, ben hiç iyi değilim. Ee, başka bir zaman.
İtiraz istemiyorum. Ya gönlünüzü alıp vicdanımı rahatlatmama müsaade edin lütfen. Ayrıca birisi <laughs> telefonu istiyor bir saniye. Al.
Hocam, ya lütfen gelseniz olur mu? Buradaki herkes çok gıcık.
Aa, gıcık denir mi insanlara, çok ayıp.
Gıcıklarsa denir. Ya lütfen. Azıcık hatırım varsa beni kırmayın.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Davetinizi görebilir miyim?
Davetiye mi?
Telefonunuza gelmiş olması lazım.
Yok, ben sözlü olarak e, çağrıldım. Adım Az, e, Adem Yücedağ belki yazıyor.
Kusura bakmayın. Davetiniz olmadan alamam.
Hocam!
Ne?
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız? Niye hocamı kapıda bekletiyorsunuz ki?
Kusura bakmayın Ayça Hanım.
Sorun değil, sorun değil.
Gelin hocam.
Nasıl? Ne haber?
Hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol. Sahte değil mi bu?
Tabii ki de. Yani tabii.
Buraya gelmeden önce kaç soru çözdün bakayım?
Hocam dil bilgisi çok sıkıcı.
Ya sıkılgan değil, meraklı olacağız. Partilerde de dil bilgisinde.
E, Tayfun dayım parti başlamadan önce sarhoş oldu. Talip dayım da sürekli tezek kokan bir çip duruyor. Neyse ki az önce söndürdü.
Hı.
Oo, hoş geldiniz. Kimleri görüyorum efendim?
Siz de ne kadar simlisiniz bu gece.
Rica ederim, pulluyum.
Ha pullu, pardon pullu.
Evet.
E, ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Ayrıca Cyrano de Bergerac. Bergerac değil.
Aferin sana.
Buyurun lütfen. Şöyle buyurun. Bu taraftan lütfen.
Seçkin partide klasik müzik tabii ki.
Lütfen. Ee, siz keyfinize bakın. Ben bir Piraye Hanım'ı bulup geleyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bak, onu başkan yapan kim? Ben. Seçildikten sonra onu herkese cansiperhane savunan kim? Ben. Bak, seçildiği zaman ilk kazığı yiyen kim? Tabii ki o da ben.
Sırf o yüzden seyretmiyorum maçları. Gidiyorum Göce'ye. Telefonu da kapıyorum. Ne iş ne futbol. Oh!
Oh, yanında da bir çıtır hatun.
Onları karıştırma.
Öyle, öyle.
Biraz daha karides alacağım.
Ya sende but yok muydu adam?
Sana kim söyledi bunu?
Sen de onu karıştırma, gel gel.
Kim söyledi?
Merhaba Talip Bey, nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim de ben sizi
Yemek yemiştik. Piraye Hanım'ın evinde. Siz benim düğmelerimi kontrol etmişsiniz.
yemekteydiniz. Hatırladım. Yemekteydiniz.
Hı hı.
De...
Ayça'nın öğretmeniyim.
Evet, evet. O talihsiz görev size düşmüştü değil mi?
Talihsiz olduğunu düşünmüyorum.
Efendim?
Talihsiz bir görev olduğunu düşünmüyorum. Ayça çok zeki bir çocuk.
Tabii, tabii. Bakın ben dobra bir insanım. Küçüklüğümden beri. Sevdiğim özelliklerimden biri de budur zaten. Yani öyle lafı dolandırmayı fazla sevmem. O yüzden size açıkça bir şey soracağım.
Ya bugün benim doğum günüm aşkım. Yavaş.
Allah'ım sen sabır ver. Ha, ee, ne diyorduk?
Siz bana bir şey soracaktınız açıkça.
Ha, doğru. Siz bizim Piraye'nin erkek arkadaşı falan mısınız?
O bayağı açıkça oldu.
E ama söyledim ben de yani dobra olduğumu da. Bu konuda bir sorunumuz var mı?
Yok da soruyu anlayamadım. Yani sorunuzun maksadını anlayamadım.
Maksadı falan yok işte yani. Direkt soruyorum. Siz sevgili misiniz?
Hayır değiliz ama ben sizin şimdi bunu yani dobralıkla kabalık bazen birbirine karışabiliyor.
Nasıl yani?
İnsan özel hayatıyla ilgili bir şeyi böyle ulu orta seslendirdiğinizde bu dobralık sınırı aşılmış olmuyor mu? Yani kabalık sahasına girilmiş olmuyor mu sizce?
Anlaşıldı. Piraye bu sefer alıngan birini bulmuş kendine.
Beyefendi, kimse beni kendine bulmuş filan değil. Ayrıca siz yemekte bir şey söylemiştiniz. Hani bir insan bir şey içince daha tatsız birine dönüşüyorsa neden içiyor bunu gibi bana da mantıklı gelmişti. Ama anladığım kadarıyla siz tavsiyelerinizi beğeniyorsunuz ama pek uymuyorsunuz onlara galiba.
Bir dakika, bir dakika. Siz şimdi benim sarhoş olduğumu mu ima ediyorsunuz?
İma etmiyorum. Ben de sizin gibi açıkça söylüyorum ama kabalaşmamaya çalışarak.
Bu değişik oldu. Demek ki bu sefer hem alıngan hem de küstah.
Küstah. Bu kelimeyi de nicedir duymamıştım. Filmlerde geçiyor daha çok.
Bakın beyefendi, e, adınız neydi sizin?
Adem,
Şimdi Adem kardeşim, burada erkek erkeğe konuşuyoruz değil mi? Ama dikkat et, Piraye zor bir kadın olmasaydı böyle yalnız kalmazdı değil mi? Yani bence fazla kaptırma. Hevesi çabuk geçer, haberin bile olmaz.
bu tavsiyenizi de beğenmişsinizdir herhalde. Ama ben gerçekten amacınızı tam olarak...
Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin Piraye.
Abi, saatlerdir buradayız ya beraber. Sen biraz fazla mı acaba?
Yo, aa ben ben bir hanıma bakayım, bütün restoranı yemesin değil mi? <laughs>